Gel buraya. Gel gel. Gel buraya. Bir şey diyeceğim, sakin olur musun? Ha? Babam falan bak yok. Gördün mü? Sakin etraf.
Ya benim babam mobese terk. Her şeyi görür diyorum.
Korkma, korkma benim yanımda. Gel sen. İki fotoğraf çekelim. Gel. <clears throat> Gülme imkanımız var mı? Bir şey rica edeceğim. Birazcık az güler misin yoksa ben ölebilirim.
Abartma.
Abartmıyorum. Gel tamam gül sen. Gel. Görüyorsunuz. Arkamda bir deniz var. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Kum var, deniz var, her şey var. Evet. Görüyorsunuz.
Oğlum ne oldu Sinan? İyi misin?
Hocam.
Başına güneş mi geçti?
Hayır.
Oğlum ayrılın. Ya çıkma onun üstüne. Ayrıl oradan.
Lan kızdırmayın lan müdürümü. Kızdırmayın. Kızdırmayın. Ay.
Ay bittik.
Kalk kalk, bitmedik bitmedik. Kalk. Gel.
Gerçekten
Bitmedik bak. Ben ne dedim sana? Yanında ben varken korkmana gerek yok, anladın mı? Korkma sen. Gel.
Merve. Merve. Seni seviyorum.
Olur öyle. Mevsim değişikliğidir.
Ya Merve.
Hadi sen bir yüzüne su çarp da gel.
Merve.
Gökhan, az ötede sev. Vallahi affetmeyeceğim bu sefer seni.
Bak çok büyük bir hata yapıyorsun. Bak insanlar yaptıkları her hata için cehennemde bir tur dönüyormuş.
O zaman sen pervane olursun Gökhan.
Merve. Vay. Ya Allah geçim versin ya. Çok geçmiş olsun Merveciğim. Duyduk, çok üzüldük, perişan olduk ailecek ya. Alzheimer olmuşsun.
Anlamadım.
Ya bu kadar kısa zamanda beni unutabildiğine göre. Hı? Başka açıklaması olamaz çünkü. Sevgili mi yaptın sen?
Yaptım. Birlikte zaman mı geçireceksin?
Geçiririm. Kılıçtan.
Ya manyak ruh hastası ya.
Ne oldu?
Tamam.
Ne oldu ya?
Lan oğlum pislik yapmasana lan.
Kanka bir şey soracağım. Sana deseler ki 1 milyar vereceğiz ama Oğuz'la bir daha konuşmayacaksın. Ne yaparsın?
Konuşmam, dilini keserim.
Şu an kırıldım gerçekten.
Şaka lan şaka. Pisliklerini hariç seviyorum seni. Ama gerçi pisliklerinde olmasa geriye çok bir şey <laughs> kalmıyor. Hayır. <laughs> Ne oldu?
Hey be! İşte geliyor üçgen peynir.
Sen var ya adamsın.
Ben var ya bunca yıllık tatlıcıyım, böyle baklava görmedim. <laughs>
Ali kuşum oley, Ali kuşum oley, Ali kuşum oley.
Ha, ayıptır be. Anamız var, bacımız var ha. Laflara bak, ayıptır be.
<laughs> Hadi çocuklar ya kalkalım, oyunlar başlıyor. Hadi.
Hadi.
Hadi oyalanmayın.
Ben
Ne? Tabii. Hazır oluruz. Uygunuz tabii, uygunuz. İyi akşamlar.
Neymiş?
Ava. 2 kişilik hafta sonu tatili.
Nereden esmiş?
Canım bir çekilişe katılmıştık ya hani bir alışveriş merkezinde.
Oya. Bak bir hafta sonum var.
Evet, bir hafta sonumuz var. Onda da eve tıkılmayalım. Hı?
Oğuz.
Hiç param olmaması için 200 liraya ihtiyacım var. Eksideyim abi. Fakirlikten cebim acıyor. Yakında borç senetlerine imza günü düzenleyeceğim.
Ay tamam sakin.
Ya erik dalında twerk yapsak bundan daha az saçma olurdu abi. Bütün paramızı o sırık için otele gömdük ya.
Ay tamam ya, borcum olsun, aşk olsun. Allah Allah.
Taner! Taner hadi hayatım.
Hayatım bir dur, bir dur. Gökte gezmek olsun. Bulutlara merdiven dayarsın vallahi.
Söylenme. Söylenme hayatım. Keyfimi kaçıramayacaksın.
Bunlar neymiş, bunlar neymiş? Tak bakalım ana kraliçeme de pek yakışırmış. Oh.
Hayırdır küçük hanım? Güzel bir havadis mi aldınız?
Ha yo. Da ben bir şey soracaktım.
Ne soracak?
Şimdi siz tatile gidiyorsunuz ya.
Ha.
Acaba diyorum ki benim de cezamda böyle bir ne bileyim bir erteleme, bir şey.
Sen onu diyorsun. Senin en çok neyini seviyorum biliyor musun güzel kızım?
Zekamı.
Hayal gücünü.
Ha.
Görüntülü arama yapacağız. Eğer açmazsa...
Açmazsan?
Açmamak ne? De ki geç açtın. 6 ay hafta sonu yok.
6 ay.
6 ay. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Oya, hadi son hazırlıklarımızı yap. Biz tatile gidiyoruz.
Tamam mıyız?
Tamam mısın? Yuh ciddiymiş, babam arıyor. Of.
Ha baba.
Hayırdır küçük hanım? Neden geç açılıyor o telefon?
Ha tuvaletteydim ya. Ne yapacağım ki? İşte bak pijamalarım, terliklerim ve ben.
Peki. Bir daha geç açılsın o telefon. Hiç karışmam, haberin olsun.
Tamam. Tamam. Okidoki.
Hacı dayı.
Ha. Alışmadık gözde lens durmuyor. Bu nasıl cezaya, ben ne yapacağım?
Oho. Bütün gün darlayacak mı böyle?
Kesin darlayacak. Ya ne yapacağım ben? Odamı da yanımda götüremem ya.
Niye olmasın?
Nasıl?
Mucizeyi başarırız. Ütopik biraz zaman alır. Ben çözeceğim senin işi.
Ya dumurdan dumura koşuyoruz. Ne işimiz var bizim burada?
Şöyle ki... Çete bir paket ıslak mendil gibidir. Birini çekersen beşi birden gelir. Biz buyuz.
Beyler, iletişimler tamam.
Ver bakayım.
Yuh. Adam safi kısmet paso tali abi. Niye ki? Sabahattin abi bu. Benim babamın kanki loppası. Hatta fizikçinin de.
Hadi be.
Ben de bu iş.
Babam için çözüm?
Burada.
Oo.
Çek kamuflajı. Aç kamerayı. Getir brandayı. Şöyle. Al yaprağı kadrajı abi. Heh.
Gökhan, oldu mu?
Oha. Çok iyi.
Amazon kızı.
Ensemde ayı bağırıyor ya. Taksideyim, bir git.
Kızgın mısın bana?
Merhaba. Ben Yaprak'ın mesajlaşması. Ve sıra mesajım şu. Çabuk geçer inşallah.
Çabuk geçer inşallah.
Otomatik düzeltme açık kalmış. Asıl mesajım şu. Çabuk geber inşallah.
Kıyamam. Üzüldün mü sen? Gülüyorum sana sırık. Random gülüyorum.
Ağzına yakışmıyor bunlar.
Senin o ağzını dört yol ağzına çeviririm. Ya sen nerenin manyağısın?
Mutlu olman için ne yazmam lazım?
Şöyle yaz. Barış yaz, boşluk bırak, Yaprak yaz. İşte o iki isim arasındaki mesafe var ya, o beni çok mutlu ediyor. Lütfen onu koruyalım.
Mesafeleri kaldıralım Amazon.
Sana bir mesafe veririm, buradan Mars'a yol olur. Anladın mı aşkım?
Anladım aşkım.
Hay otomatik düzeltmene senin ya. Aşağılık yazacaktım. Aşkım değil, aşağılık, aşağılık, aşağılık. Babam. Abi, şu öndeki arabayı geçemezsek var ya. Yakarsa bu dünyayı tatil yapamayanlar yakar.
Hadi bir avazda.
Ana kraliçe buhardan vallahi ıslak hamburgere döndüm ya. Vallahi bak basacağım yüzüme ütüyü. O olacak, basacağım.
Nasılsa tatilin yok. Evdesin. Hadi benim boncuğum. Hadi. Hadi.
Hadi ya.
O da bir şey mi? O ne ki? O ne ki? Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek.
Tamam babası tamam, merak etme sen. O iş bende.
Ha gir dibime gir gir. Gir limuzin olalım seninle.
Taner.
Deli midir nedir? Yavaş yavaş.
Seri seri.
Taner uyuma artık, lütfen uyuma ona.
Volüm yapma lan.
Abi sen uyuma ona.
Hayırdır birader? Ne oluyor? Mahalle arasında böyle hız mı yapılır?
Tamam ya, ne bağırıyorsun? Müşteri hayat memat meselesi dedi. Yapıştırdım ben de.
Taner.
Ha, müşteri hayat memat meselesi. Hangi müşteri? Nerede?
E gel gel. Gel kendin sor. Al. Al sor.
Hani? Nerede?
Aa, az evvel buradaydı. Bak bak dakikada fıymış. Bak bak taksinin içinde gördün mü? Bak taksinin içinde. Gördün mü?
Dakikada fıymış. Doğru söylüyorsun ya. Sıcak geçti herhalde başına ha? Yaprak. Kalk artık. Bak bugün servis de yok. Hadi. Yaprak.
Demi kararında mı?
Yeterli hayatım. Hayırdır küçük hanım? Biraz disiplin ağır mı geldi size? O zaman başka dertlerimiz var.
Ah ah.
Bak. Barış'ın hatırı da 2 gün haberin olsun. Müdürünle konuştum. Arkadaşlarına da söyledim. O sınavda bir dökülün. Doğru Antalya haberin olsun.
Bu ne böyle?
Ne oldu?
Manşet. Sınava onlar damgasını vurdu. Başarının sırrı sorulan Yaprak Ayvaz.
Başarısının sırrı sorulan Yaprak Ayvaz, dersi derste öğrenmek kim köpek? Dersi dersten önce öğrendim. Derste görünce tekrar oldu dedi. Sayfa 3.
Ekonomi. Taner Ayvaz'ın kızına duyduğu güven ekonomiye de yaradı. Ha. Hava durumuna bak. Antalya o kadar sıcak ki çayın soğumuyor bile. Klimayla ciddi düşünüyorsun, bırak seni, kıyafetin bile amele yanığı olur. Öyle leş bir sıcak var, sakın gelmeyin, en temizi İstanbul.
Yani bilmiyorum ama bence haklı.
Bak bak, astroloji de var.
Üstelik sadece benim burcum var Oya. Boğa burcu. Bugün de kızınızla gurur duyacağınız sıradan bir gün. Hiç tanımadığınız bir rektörden kızınızı üniversitenize yazdırın mesajı alabilirsiniz. Ha bir de tanıdığınız birinden bir rica telefonu alacaksınız.
Tanıdığınız biri mi?
Kim olabilir ki?
Ya bakmayın bana, ben bilmiyorum.
Çengel bulmaca. Resimdeki ünlü babayı yazınız yukarıdan aşağı. Spor. Salondan kapı önüne 20 saniyede koşan Ayvaz ailesini finişte bir sürpriz bekliyor.
Hop gittim ben.
Boncuğum, Boncuğum nereye?
Yaprak!
Ay, dursana.
Yaprak!
Hadi kızım.
Oo, kimler gelmiş?
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Günaydın.
Taner amca.
Bu ne Ali?
Bütün Antalya biletlerini rezerve ettik. Hangi günse gelin alın.
Yaprak nereye, biz oraya.
Hayırdır inşallah. Oya tut şunları. Kim şimdi?
Tanıdığımız biridir belki.
Göreceğiz. Efendim? Müdür bey?
Günaydın Taner Bey.
Günaydın hocam. Hayırdır sabah sabah? Bir sorun yok inşallah.
Ha yok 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 Taner Bey. Ben sizi şey için rahatsız ettim. Hani siz demiştiniz ya Yaprak ilk sınavda emeklerse onu alıp Antalya'ya götürürüm.
Evet dedim.
Eğer Yaprak Ayvaz giderse kafadan 4 öğrenci daha gideceğini söyledi. Yani bakın burası bir eğitim kurumu ama yani aynı zamanda bir de...
Aynı zamanda ticari bir kurumda.
Aynen. Yani o yüzden size şöyle bir teklifim var. Ben kendi inisiyatifimi kullanarak Yaprak'ın aylık aidatında 1/4 oranında bir indirim yapmak istiyorum.
1/4 mi?
Yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Peki Taner Bey, 3/4 oranında indirim uygulayacağım. Ama inanın bundan fazlasını yapamam. Yani gerçekten, gerçekten bizi de kurtarmaz. Lütfen düşüncenizi bir daha gözden geçirin. Sizden dönüş bekliyorum. İyi günler.
İyi günler hocam.
Ne oldu Taner?
Taner amca, falınız çıktı sanki.
Çocuklar siz ne yaptınız böyle?
Ay evet çocuklar ne yaptınız siz?
Yaptık bir şeyler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.